Merhaba çocuklar. Yine bir Ada'nın Macerası videosu ile karşınızdayız. Bir önceki videomuzda Ada ve arkadaşları okula kayıt olmuş ve yeni sınıflarına girmişlerdi. Bakalım kahramanlarımız yeni sınıflarında neler yaşayacaklar? Ada, Efe, Işın, İrem ve Oya hep birlikte sınıfa girdiler. Öğretmenleri onlara
Çocuklar, sınıfımıza hoş geldiniz. Bizim sınıfımızın adı 1A. Artık bu sınıfta hep birlikte okumayı öğreneceğiz. Sınıfımızın adı neymiş? Hadi hep birlikte söyleyelim. 1A.
Ada, Efe, Işın, İrem ve Oya çok heyecanlandılar. Bir an önce okumayı öğrenmek istiyorlardı. Öğretmenleri onlara kalem, silgi ve kitaplar dağıttı. Oyunlar oynadılar, yazı yazdılar, yeni şeyler öğrendiler ve tüm gün çok eğlendiler. Artık eve gitme vakti gelmişti. Ada, Efe, Işın, İrem ve Oya okuldan çıkıp evlerine doğru yürümeye başladılar. Ama okuldan çıktıklarında doğrudan eve gitmeleri gerektiğini bilmiyorlardı. Yolda oyun oynamaya daldılar. Anneleri onları çok merak etmişti. Çünkü çoktan evde olmaları gerekiyordu. Bizim afacanlar yolda top oynamaya koyuldular. Aniden Efe uzaktan bir ses duydu. Ada'ya
Şşş, sessiz olur musun? Sanki bir ses duydum.
Biri uzaktan "Efe, Efe" diye sesleniyordu. Bu ses Efe'nin annesinden geliyordu. Onu çok merak etmiş ve aramaya çıkmıştı. Efe eve erken gitmediği için ona çok kızmıştı. Öfkeyle seslendi.
Efe koş!
Efe oyuna devam etti. Annesi tekrar çağırdı.
Efe koş! Efe eve koş!
Efe annesini daha fazla kızdırmadan oyunu bırakıp eve doğru koşmaya başladı. Annesi tekrarlıyordu.
Efe koş! Efe eve koş!
Eve vardıklarında Efe oyuna dalıp eve geç gittiği için annesinden özür diledi. Bir daha böyle bir şey yapmayacağına da söz verdi. Güzelce yemeğini yedikten sonra okulun ilk gününü annesine anlattı. Evet, hikayemiz bugünlük burada sonlanıyor. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haydi şimdi bugün öğrendiklerimizi tekrar edelim. Kahramanlarımızın sınıfının ismi neymiş? Evet, 1A. Peki Efe uzaktan bir ses duyduğunda sessiz olması için Ada'yı nasıl uyarmış? Evet. Peki Efe oyuna dalıp eve geç kaldığında annesi onu nasıl çağırmış? Evet.
Efe koş. Efe eve koş.
Aferin size. Beni güzel dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.